Güzel yemek yapanlar hep yemekle birlikte pişeceksin derler. Tam da öyle olmuş. Ayıptır söylemesi. O güveç şu anda haber merkezinde bizi bekliyor. Biz ekip olarak iftarımızı öyle açacağız. O kadar masum, o kadar güzeller, İstanbul'a o kadar yakışıyorlar ki bu yüzden şehri anlatan şiirler onlarsız yazılmıyor. Bugün bir cani İstanbul'un o masumiyetini, o güzelliğini, o güvercinlerini katletti.
Direkt geldi kuşların üstüne yem yiyor hayvanlar, kaçamadılar. Araba gittikten sonra böyle yer kuş on beş, on altı, on yedi tane.
Zavallı güvercinleri bile isteye ezdi, otomobiliyle çiğneyip katletti.
Ben kanları yıkadım. Şokundayım tabii ya.
on yedi güvercin kan revan içinde can verirken o kaçtı. Cinsel tacizden sabıkalı vicdansız yakalandı.
Bir tane kuşa beş sene ceza versinler bana. Onu kasıtlı yaptı bunu.
Eminönü semtinin sembolü, aynı zamanda süsü ve semtin dekoru onlar. Güvercinler, mekanın gerçek sahipleri. Dün yine bu şekilde zararsız bir şekilde burada besleniyorlardı. Bir araba aniden kaldırımdan çıktı ve vicdansızca onların üzerine sürdü.
Kasti bir şekilde geldiğini söylüyor bütün esnaf arkadaşlar.
İşte o anlar vicdansız güvercinleri aracıyla ezip hızla kaçtı. Korkunç manzarayı bir vatandaş görüntüledi.
Vahşeti görün işte, vahşeti bak. Bu mübarek oruç ayında şuraya bak. Eminönü yeni caminin önü işte.
Direkt geldi kuşların üstüne yem yiyor hayvanlar, kaçamadılar.
Görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Tepkiler çığ gibi büyüdü.
Tacizden de sabıka dosyaları kabarıkmış. Bunu direkt içeri atsınlar.
Cenab-ı Allah'a havale ediyorum.
Fatih polisi şüpheliyi gözaltına aldı.
Güvercinleri aracıyla ezen vicdansız adam polis tarafından gözaltına alındı. Şimdi adliyeye sevk ediliyor. Neden böyle bir şey yaptın?
Cani ifadesinde kuşları görmedim dedi. Adliyedeki sorgusu sürüyor.
Bilerek.